Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Benim bu en son bu gördüğünüz bu takımı şey komple seksen üzeri, yani bir, bir tane seksen var, diğerleri yetmiş, yetmiş dört, yetmiş öyle yapmaya yapacağız. Yani takımı bronzlardan kurtulmaya çalışacağız. Yapıyoruz. Katılanlar vardır kesinlikle. Hayır, bir maçımıza başlayalım. Uzun süredir seriye gelmiyor. Arkadaşlar özür dilerim ama abone olmuyorsunuz diye gelmiyor. Ondan e, abone olup like atın. Bak bak. Tık diye yeni yeni şey video gelecek. Görün. Takım yönetimi yapayım. Hepsi tek. Bir şöyle takımımıza bakmak istiyorum. Tamamdır. Başladık maçımıza. Biraz oyunu unuttum. Ne sarı? Kırmızı kart vermiyor. Kart vermez. Dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kinto diye bir oyuna başladık. Şu anda arkadaşlar iki seri birden çekiyorum. O kadar emek veriyorum. Bir like'ınızı alırım. Olmazsanız üzülürüm. Like ve abone olmayı unutmayın. Biz maçımıza dönelim. Şimdi İlkay mı? Aynı. İlkay Gündoğan. Hocam serbest. Serbest vuruş. Cidden serbest vuruş. Bacağı komple yaptı. Öncesi Barço aldık o topu. İlkay Gündoğan şimdi. Değiştir. Acilen gol atalım. What? Kalecimiz iyiydi gerçi. Yunanistan. Vurdum. Kaleci. Şimdi kaleciyi çıkartabilir miyiz ya? Ya futbolla çıkartabiliyorduk. Burada çıkartamıyoruz. Çıkartabilirsek çok daha iyi olur.
Tunde. Orta açacak ortalarımız Hummels. Hummels sağlı kapatır. Orta açabilen oyuncumuz var. Orta. Biraz orta. Kaleye denerim. Belki dedim olur. İlk yarı bitti. Arkadaşlar, ufak şey çıktı. Bir reklam. Orada reklam çıkıyor. Bilenler bilir bu oyunu. Ondan oyunu durdurmak zorunda kaldım. Onun için özür dilerim. Şimdi bizim kalecide şöyle atalım. Dokundum sadece. Pası Tunde. Oradan şöyle biraz iyi oynamaya başladık. Biraz daha kolay. Bilerek geriye gidiyorum arkadaşlar. Bilerek. Hadi bir, bir size bir challenge yapalım şimdilik. Bu maç challenge maçı olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağım. Arkadaşlar az önce golümüzü de attık. iki bir bitti maç. Kaybettik. Buraya da kamera çekmemiş. Ondan gerçekten özür dilerim. Şu an transfer buradan bakalım. Hangisini alabiliriz? Ama alam almayalım. Para kasalım. Bu sefer karşı takımda biraz güçlü var. Kalesi yetmiş bizimki kale. Şimdi bir kalesi var. Sağ şey var. Sağ beki. Sol. Sol mu? Sağ beki var. Daha sonra da orta sahası var. Bizim kalecimiz var. Ofans, ofansif yani atak. Ofa, kalecimiz var. Ofansif orta saha var. Yani defansif değil, ofansif. Yani forvetimsi. Sonra Hıbank var. Forvet İlkay Gündoğan. Başladık maçımıza.
Arkadaşlar biraz oyun kasabilir. Oyunun kendisi böyle. Tamam ve maça başladık. Şey taktiğini yaptım bu arada arkadaşlar. Paris Saint-Germain. Direkt dışarı attım. Atamazlar zaten. Burası atar. Dışarıda. Korktum vardı atacak diye. Size rezil olmayalım. Kendimize hep iyi gösteriyoruz ama kötü oynuyoruz. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şimdi sert vurdum. Vuru gerçekten güzel gitti ama. Arkadaşlar kamera niyeyse kaydetmiyor oraları. Ben de anlamadım. Az önce çok güzel bir vuruş yaptık. Yaptık gördünüz. Hıvank. Vurmayacağım bu sefer. Neyse vurayım. Neyse yaklaştım. Şu Hıvank. Hıvank. Kuzey Koreli. Kuzey Koreli Hıvank. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bakın. Bunun tekrarı çok iyiydi. Ben de arkadaşlar bir anda yeni serimizin şeyini izliyorum bir yandan. Size şu anda video çekiyorum. Sonra tam oynadığımız oyunu ben öyle seviyorum. Eskiden de oynuyordum. Zaten hatırlarsanız size sadece kaleci ve kaleciyi aldık sizin gözünüzün önünde. Diğeri hep ben oynarken al almıştım. Miştim bilenler bile söylemiştim de. Williams. Al lan o topu. Alamadık.
Doğru bir. Ya sen buraya mı koysak neyse. Ama şu dizilişi değiştirmek istiyorum. Bu olsun. Bu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu olsun. Tamam. Yok. Şöyle olur. Ya da yok ya. Vazgeçtik. Bir ofansif var iyidir. Hadi bakalım. Başlasın. Yanlışlıkla şuna, şuna bastım, ondan top çok hızlı indi, tuttu topu. Orta. Kafa. Gelişine güzel attım eğer bize gelseydi. Şimdi bizim arkadaşlar bizim ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Arkadaşlar size şimdi bu oyunu başlamadan önce bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar Facecam, Safecan'le video da gelecek ama şu anda benim size gösterdiğim telefonu, yani kanalımızın olan telefon maalesef bana doğru bakan şey kırık. Yani bozuk, ondan bana bakmıyor. Bakın şimdi face, face söyleyemiyorum, özür dilerim. Siz onu anlarsınız. Hani bize bak, yüzümüze bakan şey. Ondan bakın şimdi açıyorum, kapkara olacak. Bakın. Açtım. Bakın. Karanlık. Bunu yaptığımızda tık diye facecam gidiyor. Anladınız mı? Tık diye. Neyse bizim maçımıza hadi başladık. İkinci yarı Gale Inter Milan yaptım. Tunde, Tunde seni değiştirelim mi Tunde? Ofansif yaptık. Yani ofansif şey. Bu yani neyse diyeyim. Ya bizimkiler nerede? İlker niye o taraftasın? Niye o taraftasın? Ya sen şöyle yer değiştirmedi. Yansın İlker sen bu tarafa geç. Tamam. Offside. Ne offside lan? Ne offside? İleriye pas verdi. Geriye vermedi. Da arkadaşlar gördünüz mü? Offside yok, bir şey yok. Offside'siz pozisyon offside verdi. Yani bana göre offside değil. Aç bu arada F C Mobile'de bar şey Beckham, David Beckham'ımız oldu. Ama bu, bunda neler var ya? E, defans Ovusu. Ovusu sen defans mısın? Defans helal. Sevdim.
Arkadaşlar şimdi şuradan kamera açısını değiştirip direkt kaleye deneyeceğim. Direkt kaleye deneyeceğim arkadaşlar. Gerçi oraya kadar. Elini alamaz, elini alamaz, top al. Top aldık. Kaçırsam Allah benim belamı verme. Yes. Kolaydı. Çok kolaydı. Gerçekten kolaydı. Bunu yapacağım artık. Taktiği de bulduk. Gol atma taktiği. Arkadaşlar ben tabletimde bir kanal açacağım. Of, o kanalda rekor deneyeceğim. En uzun sürede Minecraft'ı bitirme rekoru. Şu anda rekor yüz yirmi saat. Ama biz üç yüz saat yap ya da üç yüz ya da iki yüz saat yapmayı deneyeceğiz. Yemeğim, her şeyimi sizin önünüzde yiyeceğim. Eğer yaparsam rekor kırarım. Arkadaşlar bu arada YouTuber'lar bunu izliyorsa söyleyeyim. Her like bir T L artık. Maç bitti. Onunla Danilo. Bu arada onun bir asisti var. İlkay'ın bir gol, bir asisti var. Niye ilk maçın oyuncusu Icardi edeşi? Onu hiç anlam veremiyorum. Paramız var. Acemi yeni seviye, Acemi yedi olduk. Tamam da. Tamam da Acemi yedi olduk.
Ne? Arkadaşlar kamera açık unut. Ya. Arkadaşlar acıktım. Yemek yiyecektim. Şeyi durdurdum. Tam durdurdum, baktım kamera açık. Biraz şey oynayalım ya. Serbest vuruş atalım. Efsane. Son iki serbest vuruş atalım ve videomuzun sonuna gelelim. Şut ve kaleci. Tam bir yerden serbest vuruş. Baraj altından yandan atlan vurdu. Ben başka bir, bir şey ellemiyorum dışarıda. Hatta baraj. Ama baraj baraj altından kaleci. Böyle bir tane daha serbest vuruş. Kolay. Şuraya doğru şöyle bir vuruş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin için son kere kaleciyle serbest vuruş atıyorum. Ve videomuzu tamamlıyoruz. Bu arada kötü gitti. Williams şöyle kaleciyle atalım. Hatta şurada şu tarafa yavaş ya Barçiç, Barçiç, Barçiç efsane bir gol. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da unutmayın. Bulmak için şeyin yüzüne tıklamanız yeter. Kaleci, kaleci veya yirmi metre oraya tıklamanız yeter.